Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitabı okumaya devam edeceğiz inşallah. Kaldığımız yer yirmi üçüncü söz dördüncü nokta. Ee, insan ve hayvan dünyaya gelirken hayvan sanki ona lazım olan bilgiyi önceden öğrenmiş gibi gelir. Yani e, bazıları iki günde, bazıları iki saatte ya da iki ayda lazım olan bilgiyi elde eder. Kendisine lazım olan bilgiyi. Ama insan yirmi yılda ancak kendisine lazım olan bilgiyi öğrenebiliyor. Bu da neyi gösteriyor? Bu insanın vazifesi, vazife fitriyesi farklı olduğunu gösteriyor. Yani hayvan gibi olmadığını. Konu buydu. Şimdi kaldığımız yerde devam edelim. Demek insanın bu alem, insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekamül etmek için gelmiştir. İnsan bu aleme ne için gelmiş? İlim ve dua vasıtasıyla, yani ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Tekemmül yani kemale erme. Mahiyet ve istidat itibariyle her şeye ilme bağlıdır. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulumu hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Yani as bütün bilimlerin, ilimlerin mah neyi, nedir? Ee, mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır ve bütün ulumu hakikiyenin esası, bütün hakiki ilimlerin esası, temeli nedir? Ee, ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Marifetullah, yani Allah'ı bilmek. Allah'ı bilip tanımak. Yani bütün ilimlerin ruhu, esası nedir? Marifetullah, yani Allah'ı tanımak. Asıl en temel önemli olan yani o ilim, ilim odur, ilim odur. Bütün ulumu hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Ve onun usulü esası da imanı billah'tır. Onun usulü esası da imanı billah. Allah'a iman etmektir.